Merhaba arkadaşlar, Bücür TV hepiniz hoş geldiniz. Biz bugün Migros'a geldik. Bir sürü sürpriz yumurta alacağız Bücür ablayla beraber. Daha sonra da onları açacağız. Hadi şimdi markete gidelim. Bir sürü yumurta alalım. Sinemalarda ne varmış? İnanmıyorum, gelmişken sinemaya da mı gitsek Bücür abla? Vaktimiz olursa gideriz Niloya. Bu arada merhaba arkadaşlar. Prenses ve Kurbağa'ya giden var mı? Hadi yazın yoruma. Ben de çok merak ediyorum. Gitmemizi istiyor musunuz? Neyse, şimdi sürpriz yumurta almaya geldik. Hemen gidip yumurtaları alalım. Ne alsak? Kinder Joy mu alsak? Veya dev mega sürpriz yumurta mı alsak? Ay sabırsızlanıyorum, hemen gidiyorum. Takipte kalın arkadaşlar. Çok güzel çikolatalar var burada. Hey, işte buldum, buradalar. İşte Kinder sürprizler. Erkeklere özel Kinder Joy sürpriz yumurta. Bir tane de kızlara özel alalım. Hatta bir tane almayalım, daha fazla alalım. Bir tane daha. Burada da varlarmış. Bunları da alalım. Aa, erimişler biraz. Bu gayet güzel. İşte Kinder sürprizlerimizi aldık. Bir sepet dolusu. Şimdi gezmeye gidelim. Oyuncak reyonuna gidelim mi? Ay evet, bakalım oyuncaklardan ne var? Oyuncak reyonu neredesin? İşte buldum. Barbie'leri gördüm. Gelin arkadaşlar. Chelsea'nin havuzu çok güzel. Every After Day. Monster High, Pony. Tüm oyuncaklar buradaymış. Oyuncak da mı alsak Bücür abla? Kinder sürpriz almaya geldik ama Niloya. Bir bakalım. Güzel bir şey bulursak alabiliriz. Arkadaşlar, merak ettiğiniz oyuncak var mı? Beğendiğiniz? Hangi oyuncağı tanıtmamızı istersiniz? Hadi yazın yoruma. Ay Bücür abla, bunu tanıtmıştın daha önce sen. Evet Niloya, daha önce tanıtmıştım. İşte Barbie'ler.
Burada da oyun hamurları var. Play-Doh oyun hamurlarına bayılıyorum. Çok güzeller. Bakalım neler varmış. Gerçekten çok güzel oyuncaklar. Bücür abla, Kinder Sürpriz mega yumurtayı almadık. Şirinlere özel dev bir sürpriz yumurta vardı ya. Evet ya, ben de göremedim. Hadi gidip arayalım. Evet evet, hemen bulalım. Niloya ne oldu, bulabildin mi? Hayır Bücür abla, kalmamış. Şirinlere özel mega sürpriz yumurta. Neyse, başka bir yerden buluruz. Sorun değil. Aynen. Neyse, biraz daha oyuncaklara bakalım. Ay çok güzel balonlar var. Rengarenk. Alt tarafta da oyun hamurları. Baloncuklar da çok güzeller. Her şey harika. Hepsini almak istiyorum. İşte mini figürler, pony, cici bici, harikalar hepsi. Arkadaşlar bu arada fiyatlarını da görebiliyorsunuz. Arada tanıttığım oyuncakların fiyatlarını soruyorsunuz. Tabii ben unutuyorum. Böyle buradan aşağı yukarı bu fiyatlardalar. İşte cici biciler de çok güzeller. Bir dahaki videoda da oyuncakçıya gideceğiz arkadaşlar. Takipte kalın. Gerçi buradaki oyuncakları da görmüş oldunuz. İstediğiniz oyuncak varsa yazın yorum arkadaşlar. Sürpriz yumurtalarımızı aldık biz. Şimdi çıkabiliriz.
İşte Kinder sürprizler. Karnım çok acıktı. Bir tane de sarayla aldım arkadaşlar. Şimdi de ödemeye gidiyoruz. Kinder sürprizlerimi aldım. Şimdi de Bücür ablayla çekmeye gidiyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda Kinder sürpriz oyuncakları açacağız. Takipte kalın. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.